Herkese merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza'nın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün müşterilere geçirmeden önce size bir şeyleri tanıtacağım. Ulan nerede bir bulsam. Bak yükseltmeler kısmına geliyoruz. Burada köpek balığı maskotu var. İnsan çekmek için dışarıda dans eder. Bu gerizekalıyı almak için de 2-3 lira mı neyle bir paket de onu satın aldım. Evet, aktifleştirelim. Şimdi oyunumuza kaldığı yerden devam edelim. Bakalım nasıl bir etkisi olacak.
Oyna amın evladı, müşteri lazım dükkan.
2 liraya var ya götünü bile satarım. Supreme Pizza'nın birbirinden farklı malzemelerinin bir araya getirişine resmen ölürüm.
Oo, ölürüm ölürüm.
Eminim pesto sosuyla çok daha güzel olabilir. Evet, sen de benim kafadasın ama ben ömrüm boyunca Supreme ya da pesto demedim amına koyayım. Bana desene direkt. Abi o yeşil sostan desene amına koyayım. Pesto sosu bu arkadaşlar, bu yeşilli olan. Hiç güzel değil. Sadece farklılık olsun diye gelip yiyorlar. Hani bilirsiniz bazı insanlarda ben farklıyımı hep böyle dile getirirler ya. Alın, en farklı sizsiniz. Ne yapalım amına koyayım, ayaklarımıza mı kapanalım? Onun hiç tribini çekemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden gerçekten pizzasını çok güzel yaptım. Lanet olsun ona ve onun gibilere. Evet. <clears throat> Alınız beyefendi. İdare eder. Bak bir de trip atıyor ya, böyle kafasını tutacaksın, duvara vuracaksın. Amına kodum oğlu idare ederi görecek. Akşam yemeği için bir yarım sucuklu pizza istiyorum. Diğer yarımını da sosisli ve pastırmalı yapalım ki yarınki kahvaltı için de iş içinden çıksın. Vay aç gözlü orospu evladı var. Bütün haftanın şeyini bir pizzadan çıkaracak ha. Ay tabi bacı tabi. Sen bir sanatçısın. Hayır bir mimar. Hayır bir ressam. Hayır bir mimar. Ben senin kocanım kocan. Bak bir tanesi kötü yorum yapmış ama yani hafif iyi yorum da sayılır. Neredeyse Alisante'ninki kadar kötü. <laughs> Ök.
Orospu çocuğu. Nimete yok diyor.
Pespaye ninemin sabunu gibi kokuyor. Sen ninen var ya, nineni bir koklarım şimdi. Kendinizi buraya kadar hiç yormayın. Aynı tadı evinize karton üstüne ketçap yayarak da alabilirsiniz. Aynen aynen, sen çok böyle ketçap döküp yalamışsın belli. Portakal olur, kivi olur, limon olur, ananas da olur. Unutma pesto istiyorum. Çok pişmiş. Sen en güzelden bir ananas, tamam mı? Şöyle bölelim, abramız yedikçe kudursun. Heh. Beni hatırla tamam mı bu pizza yedikçe? Keşke bu pizzayı klonlayabilsem. Ya canım yok öyle bir şey ya, gel. Of, o kırmızı tişörtlü çocuk karnımı acıktırdı.
Amına koyayım, o kırmızı tişörtlü çocuk gelse o zaman bizi de siksin.
Ha kırmızı tişörtlü çocuk, ha kırmızı, bütün kızlar geliyor öyle yazıyor. Tövbe estağfurullah, bu kırmızı tişörtlü çocuk kim ya? İki pizza sucuklu sos. Tamam lan. Kızları kullanıyor, hepsine de kendine pizza ısmarlattırıyor. O kırmızı çocuk kimse. Hele bu benim dükkanıma gelsin var ya, öyle bir kıskanayım onu öldürürüm öldürürüm. Aslında bir yandan da düşününce bana ne amına koyayım, kimi götürüyorsa götürsün, benim işlerimi açıyor. Hep millete pizza ısmarlattırıyor. Benim işime gelir. Eyvallah kırmızılı çocuk. Arkandayız amına koyayım abazası sen. Oğlum ben pizzacıyım, ben bile ömrümde böyle pizza yemedim lan.
Adam her gün bir tane kıza pizza ısmarlattırıyor. Vallahi helal olsun. İşini biliyor işini. Al o kırmızılı çocuğa da selam söyle, size iyi güreşmeler. Zeytin olması gerekmiyor muydu? Zeytin istiyoruz. <laughs> Ha vallahi unutmuşum. Şimdi pizzaları yanlış götürdü ya o kırmızılı çocuk kızdı var ya, uf bir azar. Dilenci ne geldi? Biliyorum bana güvenmen için hiçbir neden yok ama yeni bir uygulama fikri buldum ve enfes, sadece 150 <laughs> kadar nakde ihtiyacım var.
Amına kodumun oğlu, sen benden 100 dolar istedin, onu bile az kaldı seni öldüren. Bir de gelmiş 150 dolar istiyor. Oğlum bana ters psikoloji mi uyguluyor bu amına koyayım yarım akıllı? Siktir. Lütfen bana ikinci bir şans ver. İnsanlar bu teslimatı uygulamasına bayılacak. Biliyorum, sadece bana bir kez daha yardım et. Yarramın kafası, 37 dolarım var. Zor ayakta duruyorum, hayır.
Var ya sen bana böyle jartiyer giyip götünü versen bile ben sana o parayı veremem. Olmaz. Evet ben de yerinde olsam aynı şeyi söylerdim. Adamım. Peki şimdi ne yapacağım? Ne yarram yersen ye. İstersen bir tane de sen o köpek balığı şeyini giy, sen de orada dans et. Günahın 2 dolara. O dilencinin de bir bizden götümüzü istemediği kaldı. Ah adamım çok zor durumdayım. Biliyorum buna isteme hakkım yok ama götünü verir misin ha? Söz yavaş olacağım. Şeref. <laughs> Aa, Sünger Baba mı diyorsun? Sünger Bob'un kalın yarrağı girsin. Tabii efendim, ananaslı pizza sana yapacağım. Bu arada arkadaşlar Sünger Bob insanın bilinçaltına giriyor. Niye biliyor musunuz? O çizgi filmde bir tane yengeç var. Amına koyayım yengeç eti satıyor. Yengeç etli hamburger mi satıyor ne? Yani bildiğiniz yamyam yengeç. Çok tehlikeli bir çizgi film. Onu izleyeceğinize gidin korku filmi izleyin amına. 3 pizza, biri meyveli. Ay. Ne oldu amına koyayım, yine diyetini mi bozdun sen? Normalde bir pizza istiyordu, dayanamamış amına koyayım, Aysi rüyasında mı görmüş? 3 tane istiyor bu sefer. Tabi tabi. Ulan 3 tane 3 tane. Daha iyisi inşallah beğenirsin. 1, 2, tam birinci hazır. Son olarak bunu da böldüm mü tamamdır. Al. Sen için var ya gerçekten seçip seçip yaptım ha. Bu kadar dolma biber olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun?
Üç tane pizza yiyor orospu çocuğu ama içinde dolma biber olmadığını ayırt edebiliyor. Hepsini böyle var ya beyninde yerleştirmiş. Hayatındaki tek amacı yemek yemek olduğu için. Üç tane pizza içinde sana nasıl dolma biber eksiksen olmuş, fazlaysan olmuş amına koyayım ya. Hayatı yemek olmuş orospu çocuğunun ya.
Bıktım bunlardan ha. Bro bana bir biberli ve soğanlı turta. Şimdi siktir git, sen de ananı sikerim. Küçücük çocuk da bize bro çekiyor. Amına koyayım düne abi diyordun. Baba diyordun lan. Anana yüz vermedim diye şimdi seninle kardeş mi olduk? Sevmiyorum oğlum ananı, siktir git. Ama yine de müşteridir yani, kovulmaz. Bro ha, bana bro diyor. Lan sen kimsin? Daha dünkü bebesin lan. Ha, doğduğun günü ben hatırlıyorum ya. Bu arada yanlış koydum. Ne? He, doğru koymuşum. Yanlış koysam ne olacak? Küçücük çocuk bey mi dövecek amına? Gelsin lan. Gerizekalı daha 31'i keşfetmemiş, daha o yaşa bile gelmemiş. Geliyor bana bro ayağı çekiyor. Al. Bro. Yarrak.
Yer mantarlı pizza bana çok pişmiş olursa sevinirim. Yer mantar mı? Düz mantarımız var. Yer olmasa da olur, çok pişmiş. Sen olmasan da olur. Ben annenle birlikte olduktan sonra.
Dayı ne diyorsun amına koy?
Of, patlıcanlar nasıl da şeklini almış. Vejeteryan bir pizza, bir de kalbi kadar kara olsun. Ya senin toprağın kara olsun be, siktir gittin yeter artık ha. Veganlar kay insanı yoran başka bir canlı türü görmedim ha. Eğer benim vegan bir sevgilim olsaydı ona zorla et dürüm yedirirdim. Aç ağzını lan. İlk insanların döneminde veganlık diye bir şey yoktu, hepsi eti çiğ yiyordu. Ben veganım deseydiniz mızrağı böğrünüze yerdiniz hanımefendi, yaşlı keftar. Dolma biberler keşke biraz daha eşit dağıtsaymışsın. Sen gözlerin görüyor mu amına koyayım, hala diyorsun eşit dağıtsaymışsın. Pastırma beni kastırma. <laughs> Ah, unutmadan pesto soslu olabilir mi? Bir de kalbi kadar kara olsun. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Ne zaman ki bu yaşlı kadın geliyor, ardından bu sapık ihtiyar geliyor. Ben onu anlamadım. Sen o kadını mı takip ediyorsun? He? Öyle bir masum bakıyor ki sen edersin sapık olan benim.
Yan yana geçen geceler.
Bir de diyor pastırma beni kastırma. Kim seni kastırsın amına? Sana dokunsak öleceksin. Bak şimdi sana benden bir kardeş tavsiyesi. O kadını etkilemek istiyorsan ne yap biliyor musun? Bastonunla önünü kes. Söyle benim bastonum daha uzun. Bak nasıl birlik evleniyorsunuz direkt, huzur evinden de kurtuluyorsunuz, al. Onayladım. Rica-i tekerrürü istifai sikül ederim. Tropik bir şeyler istiyorum. Tuvalet şu tarafta abisi. Nasıl gidiyor? Bana sosis ve vallahi iyi gidiyor. Sen nasılsın? Şaka bir yana hayat hiç güzel gitmiyor benim ya. Ya rüyalar görüyorum karma karışık. Sabah kalkıyorum, işe geliyorum. Hep aynı insanlar beni azarlıyorlar. Asosyalim, bir arkadaşım falan yok. Öyle ben bitmişim ya. Benimle yatar mısın? Sosis ve mantar 8 dilime böl. Tam sonra benimle yatar mısın? Peki.
Tekrar kazandık galiba.
Bir sosisli sucuklu. Göz teması kurursanız sizi sikebilir. Amına şu an bakmıyorum ekrana. Tabi. <clears throat> Tekrardan göz teması kurmadan karışık sosisli pizzasını verelim. Al lan al. Hı. İş pizza pişirmekse kitabını yazmışsın. Sen de adamlıkta bir numarasın kral. Selam. Ve aleyna aleyküm selam. Mantar ve zeytin mümkünse. Tabii ki de mümkün. Bunlar basit istekler. Ne gibi şeylerden hoşlanırsınız daha çok? Mantar ve zeytin. Sadece mantar ve zeytinden mi hoşlanırsınız? Mesela ben şu an sizden çok hoşlandım. Peki peynir ve mantar. Sığır sığır o kadar iltifat ettim. Hala zeytinle mantar. Evde kalacağım bu gidişle gerizekalı. Seni zeytinle mantar mı kurtaracak? Ben kurtaracağım. Çok güzel yaptım. Al al. Ye ye şiş iyice, tamam, iyice kilo al. Güzel güzel güzel. Güzelmiş. Sen görürsün güzeli 2 sene sonra. Yüzüne vurunca arkadaşların hepsi evlenecek, evde kalacaksın. Hiç yorulmuyor mu la bu?
Pesto ve peynirin birbirleri için yaratıldığını biliyorum. Üstüne patlıcan da güzel olur mu acaba? Bak emmi, pesto sosu peynir için yaratılmış mı bilmem ama sanki ben onun için yaratılmıştım. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. Bu da şiirsel konuşuyor benim gibi. Ama bu daha çok mal. Tek amacı yemek yemek. Bu arada ne zamandır yorumları okumuyordum. Buralardaki en iyi pizzacı ama aynı zamanda buralardaki tek pizzacı. <laughs> Ulan hem gömmüş hem övmüş, yani teksin diye en iyisisin diyor. Evet, ben tekim ve tek erkeğim. Ananı doyurabilirim. Souyceyum 5. Pizzadan çok ayrı ayrı malzemelerdi ama en azından kokusu güzeldi. Ama senin kokun güzel değildi. Tipin de değil. Sen hiç güzel değil biri değildin yani. Bir ananaslı pizza istiyorum, acele et. Ananı var ya, şit! Etmiyorum amına koyayım, bekliyorum lan. Anan da diyordu acele et. Hızlı ol diyordu. Ben etmiyorum lan. Yavaş bir insanım hadi. Hatta bir soru daha sorayım buna. Ne? Anlamadım. Pizza ve ananas devam et. Bak hala emir kipi kullan. Ne? Peynir, ananaslar ve sos, bu kadar. İyi, biraz dinleneyim de yaparım o zaman. Demek peynir, ananas ve sos he orospu çocuğu. Bak. Sosu buraya koyalım bir tane, hem de iki tane sos koyuyorum sana. Peyniri de böyle bol bol koyalım. Bir tane de ananas. Ananın hatırına bol malzeme koyacağım sana. Şöyle yollayalım gitsin. Senin karşında köle yok. Senin karşında bir saygıdeğer bir esnaf var. Bunu bilerek gelmen lazım sen buraya. Hayır, sen kimsin? O raconu nasıl bana kesme hakkını kendi biliyorsun? Al. Cidden anca bu kadar mı peynir oluyor? Valla bu tipe bu kadar peynir oluyor. <laughs> Ne kodumun oğlu. Yağla bana bir pastırmalı pizza. Uf, sen istersin de sana yağlamaz mıyım? Köklemez miyim be? Tabii ki de. Buna sıfır malzemeden hiç kaçırmayacağım böyle. Hatta zarar etsen bile kaçırmayacağım lan. Koy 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 koy. Yağla diyor çünkü. Sen istedin yağladım. Ben sana bağlandım. Daha fazlasını istersen domalmaya hazırım. Oh, bayağı iyi. Yes! Bir de oh çekiyor, bana işaret veriyor. Armut kafa gelmiş. Kimseye söyleme ama ananaslı pizza istiyorum. Niye kimseye, niye ananaslı pizza yemek ayıp bir şey mi? Terbiyesiz herif. Ne ki içinde ananas ki ana diye geçiyor diye. Terbiyesiz herif. Şşş. Şişmiş hayırdır lan? Şişki. Peki peynir, ananas ve sos istiyorum. Adam akıllı gel. Kimseye söyleme nedir amına koyayım. Burada yasa dışı iş mi yapıyoruz? Sen bizi zan altında bırakıyorsun. Altı üstü bir ananaslı pizza yiyecek, beni tribe soktu, gördünüz mü 2 dakikada? Amına kodum dallaması. Yanlış kişiye bir gün var ya karnına kelebeği yer ha. Biri gelse size şş, ananaslı pizza istiyorum kimseye söyleme dese ne yaparsınız? Ben saplarım kelebeği ama. Al baba yiğit, kalıbının adamı ol bundan sonra. Herkese hele hişmiş çekme, tamam mı?
Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Bak hala aşık oldum. Eşek adamdır. Kafasına gözünü sikerim. Bu kim? Bunu da ilk defa görüyorum. Yarı sucuklu ve biber dolmalı, mantar da diğer tarafa dolmalı. Ben de senin ağzına vermeli. Duyduğuma göre pesto sos gelmiş ama ben klasikten şaşmam. Bir sucuklu pizza domates soslu. Belli hep aynı şeyleri ye ye miden artık var ya şambele dönmüş amına koyayım. Boğaza bak. Amına koyayım, bu böyle bir hani kalın damarlı yarrağa benziyorsun. Demiyor biraz farklılık yapayım. Hele bir günde ben üstümü değiştirip geleyim. Bir kilo vermeye çalışayım demiyor. Diyor ben klasikten saçma bir sucuklu pizza diyor. Madem sen kendin kilo veremiyorsun, ben de malzemeden çalarak senin kilo vermeni sağlayacağım. Umarım fark etmez malzemeden çaldığımı. Evet, gayet de bir sürü sucuk koydum yani. Her şey onun iyiliği için, ben kar amacı gütmüyorum. Sadece o kızın iyiliği için, zayıflaması için malzemeden az buçuk çaldım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. Umarım beğenir. Heh.
Tekrar kazandık galiba.
Al. Al delikanlı. Onayladım. Tabii onaylarsın. Aradaki farkı asla anlayacak kapasite yok sende. Popüler kültür kölesi gerizekalı seni. Selam şey bilirsin mantarlı şey mantarlı pizza bir de kalbi kadar kara olsun. Şey şey şey. Buna koydum biraz git sözlüğü aç arada oku. Şey buraya ne demem lazım diye bir arada kendini geliştir. Bak hatta seninle konuşup insanlarla olan diyaloğunu arttırmak için ne diyeceğim? Ne? Evet şey mantarlar amına şey girsin senin. Tabii. Zaten kız konuşmayı bilmiyor. Malzemeden çalsam nereye şikayet edebilir? Sadece der şey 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 polis anlamaz gönderir. Evet o yüzden malzemeden çaldım. Onun ağzına layık bir pizza. Ne de olsa kendi ifade edemiyor, al. Odaklan dostum odaklan. Bu pizza çok kötü olmuş. Ve orospu konuşabiliyor musun demek? Çok kötü olmuşmuş. Vallahi billahi ya. Şey şey diyordu bana başta, sonra kendi nasıl ifade etti amına. Bir yazar gibiydi adeta. Pizza o kadar iyiydi ki beni gıda komasına soktu. Yeni uyandım. Alisante de kim? O orospu çocuğun tekidir. Aferin sana. İyi yorum yapmışsın. Oo reis. Demek ki stilini bozmuyorsun ha. Kimseyi umursamıyorsun. Zeytin sossuz 4 kere yarısından kes. Tamam sana istediğin gibi bir zeytinli pizza yapacağım. Al peyniri koydum. Sos yok. Hem de aynı zeytinli pizza sana benzeyecek amına koyayım. Bak bu gözü, bu burun, bu da kaş amına koyayım, benim kaş. Adamın kaşları. Evet gerçekten ona biraz benzedi. Umuyorum ki beğenecek. Biraz da sakalı var mıydı onun ya? Benim bıyığı vardı galiba böyle. Evet. Tam onun istediği gibi oldu bence. Al senin gibi bir pizza yaptım sana. Çok sana çok benziyor ha. Ha ha fena değil fena değil. <laughs> Adam beğendi kendini piç. Özgüveni var.
Kokuşmuş bir pizza. Kokuşmuş senin gibi mi? He? Sen de şu anda böyle burnuma ter kokusu esiyor. Zaten pencere açık. Baharatlı ton balığı düşünüyordum ama hamsi de olur. Hamsi gene ne yapsın, yapacak bir şey yok. Ama sana deodorant icat edilmiş, parfüm icat edilmiş. Hamsi eleştirmiyorum ama seni gerçekten Allah belanı versin. Al. Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. <laughs> Ama sen hanımın da mı var la? Gel pisi pisi pisi. Hepsi iki dilimli. Huşt! Amına kodumun oğlu, bana köpek muamelesi mi çekiyorsun sen? Bir arkadaşım var benden deli. Denemektedir bütün malzemeleri hedefi. Ama ekleme vardır peynir alerjisi. Ulan sen kurban olayım, senin alerjin varsa ben dükkanı yıkayayım baştan yapayım lan. Yani dedi peynir hariç bütün malzemeleri koy. Ben anlıyorum artık onun dilinden ya. Vallahi açlık olduğum için ne desem anlıyorum. Ulan hadi bir şiir düşün, şiir düşün. Alın efendim. Koydum bütün malzemeleri. İstedim senin memelerini. Heh. Teşekkür ederim. Ya tabii bu şiir karşısında sana teşekkür edeceğim. Ne diyeceksin? Flörtümün hangi tarafa olduğunu öğrenmem gerek. Ananaslı bir pizza istiyorum. Ne alaka? Kendimden de emin değilim. Sen ne olsun istiyorsun lan? Acaba bu pizzaya büyü yapıp sevgilisine mi ikram edecek? Anlamadım ki kendine bağlamak için. Değişik değişik konuştu. Umarım biz onun günahına ortak olmayız. Ben sadece para karşılığı pizza yapıyorum abi. Sonrası beni ilgilendirmez. Yecüc ve Mecüc'ten, şeytanın oyunlarından yüce Rabbime sığınırım. Al bu pizzayı, umarım büyü yapmazsın. Bir pizza sihirbazı falan mısın? Yok, tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbi. Git ben. Kokuşmuş bir pizza, sadece iki dilime böl lütfen. Ha kokuşmuş, ha kokuşmuş, sizde koku fantazisi mi var anlamadım ki. Al kadın. En az kocan kadar kokuşmuş bir pizza yaptım sana. Biraz daha iyi olabilirmiş. Evet. Kocan daha kötü kokuyor olabilir ama daha fazlasını yapamazdı. Al dostum. Az kalorili pizzayı göm dostum. Bu pizza senin kadar güzel. Ya bana yavşama amına koyayım ya. Kızlar yavşamıyor, adamlar yavşıyor lan. Tam 14 sokak koştum. Pastırma koktu da. İyi, şimdi geri bir de 14 sokak daha koş. Seni kabul etmiyorum. <laughs> Raconu kestim arkadaşlar. Öyle geç saatte gelmeyeceksin madem. Bir süper karışık. Ne? Sucuk burada, sosis burada, soğan burada, zeytin burada, mantar burada, biber burada, süper karışık.